Süleymanpaşa'da yaşayan kıymetli hemşehrilerim, her birinize hayırlı akşamlar diliyorum. Neredeyiz? Namık Kemal Üniversitesi Hastanesi'nin bahçesindeyiz. Arkamda gördüğünüz alan yeni kemoterapi merkezimizin yapılacağı alan. İnşallah Perşembe günü akşamı temeli atılacak. Birkaç ay içerisinde bitirmeyi planlıyoruz. Daha önce anlatmıştım. Var olan kemoterapi alanımız küçük. Yani sekiz veya on tane hastamıza aynı anda kemoterapi yapılabiliyor. Bu da özellikle hastalarımız açısından rahatsızlık verici bir durum ortaya koyuyor. Bunu çözebilmek için rektörlüğümüz ve dekanlığımızla birlikte bir proje geliştirdik. Aynı anda seksen kişinin kemoterapi alabileceği güzel bir kemoterapi merkezi kuruyoruz. Yüce Mevlam eksikliğini göstermesin ama kimseyi de hasta eylemesin diye de dua ediyorum. İnşallah bittiğinde güzel bir kemoterapi merkezimiz olacak. Şimdiden bütün hastalarımıza şifalar diliyorum. Sizleri seviyor ve Allah'a emanet ediyorum. Kendinize iyi bakın. Hayırlı akşamlar.